Oh, görüntü ya. Çocuk şimdi uyuyordu anne anne.
Alsana şunları.
Oh. İşte evin erkek. Çalışıyor ve para kazanıyor.
Tamam uzatma. Mustafa nasıl?
İyi, uyuyor şimdi. Bak, iyi ki işe girdin sen şimdi. Doğru karar verdi. Boş vereceksin kim ne demiş, ne yapmış. Herkes bana kötü diyor. Sana kötü diyor. Ama kim iyi? Kimse.
Var sende yine bir şey. Çıkar ağzındaki baklayı. Söyle.
Otur, otur. Ben bugün bir şey öğrendim.
Ne öğrendin yine?
Aylin Murat'la evlenmek için anlaşma yapmış. Para için evlenmiş Murat'la.
Sen nereden biliyorsun?
Sen hiç kızmadın? Bir şey demedi? Yoksa sen biliyorum. Sen biliyor muydun Ali?
Biliyorum.
Sen kız neler neler yapıyor, sonra bana kızıyor. Cemile bana kızıyor, sen de bana kızıyor. Bakacak ben şimdi. Cemile ne diyecek Aylin'e? Sen ne diyecek?
Tamam. Tamam uzatmayalım.
Aylin Soner'le karıştırıyor. Sen onu da biliyor muydun peki?
Ne diyorsun lan sen? E Soner'i?
Aylin Soner'le karıştırıyor. Sen biliyorsun karıştırıyor ne demek?
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyor ben. Sen bana inanmıyor, gidip Aylin'e soracak o zaman.
Her şey için teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle gene bekleriz.
Gördün değil mi neler çektiğimi?
Gördüm oğlum, gördüm.
Arif dediğin teki işte.
Gelebilir miyiz? Gitti mi misafirimiz? Yenisi var bunun.
Randevusu pek iyi gitmedi. Bir şey mi unuttular acaba?
Oo, bayağı da yemişler.
Ne var gene?
Seninle konuşmamız lazım Cemile.
Konuşacak bir şey yok.
Çocuklarımız hakkında.
Ne konuşacağız? Onlar geçti gitti.
Geçmedi.
Ne konuşacağız?
Bir şey duydum.
Ne?
Aylin hakkında.
Neymiş duyduğun baba?
Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz.
Sırası.
Ali.
Sırası.
Anne.
Ali.
Anne. Ne diyordun baba? Söyle.
Aylin. Sen Murat'la evli olduğun halde Soner'le doğru mu?
Çekinme baba. Söyle. Ne doğru mu? Duyduğun ne?
Dilim varmıyor Aylin, doğru mu?
Sen Soner denen o herifle düşüp kalkıyor musun? Öğrenmek istediğin bu mu? Dilinin ucuna kadar gelip de söyleyemediğin şey bu mu baba?
Söyle.
Doğru değil baba. Ben Soner'le düşüp kalkmıyorum. Aşağılık basit bir hayat sürmüyorum. Belki mutlu değilim. Belki başka insanlara göre yanlış şeyler yapıyorum. Hatta... Hatta bir kızım olsa, benim yaptıklarımı yapsa, onu vazgeçirmek için elimden geleni yapardım. Ama asla utanılacak bir şey yapmıyorum. Bana acı veren, mutsuzluk veren bir hayatım var. Bu kadar. Bunu kimseye tavsiye etmem. Unutulmaması lazım gelen bir hakikat var. Ben Soner'i seviyorum. Küçücük, basit, sıradan hakikati unutmayın. Ben seviyorum.
Evli olduğun adamdan başka birini sevmek aşağılık bir şey de... sevmediğin bir adamla mecburen birlikte olmak çok mu şerefli bir davranış? Ha? Ben kalbimin sesini dinliyorum.
Zamanında ben de kalbimin sesini dinledim Aylin. Hürriyetime kavuşup mutlu olduğumu zannettim. Çok mutlu olacağım sandım. Ama öyle değilmiş. Ben senin geçtiğin yoldan çoktan geçtim Aylin. Bir serabın peşinde koşuyorsun Aylin. Kızım, ben de o serabın peşinde koştum. Seni alıp çölün derinliklerine hiç farkında olmadan o çölün yalnızlığına alıp götüren bir serabın peşinde koştum. Sonra baktım ki serap falan yok. O çölün ortasında aç susuz tek başıma kaldım Aylin. Lütfen sen benim yaşadıklarımı yaşama kızım.
Anne bir şey diyeceksin. İçeri. Hayır. Gidin. Kapatın kapıyı.
Hiçbir insan hep aynı insan değildir. Bir şey yaparız, değişiriz. Biri bir şey yapar, yine değişiriz. Yaşadığımız her an bir önceki andan farklıdır. O an geçtiğinde artık yeni bir zaman vardır ve yeni bir insan olmuşuzdur. Bir ömür içine pek çok hayat sığdırırız. Sonra geriye dönüp bakarız ve sorarız. Bu ben miyim? Bu hayat benim mi? Yanıtı basittir. Evet, sensin ve bu hayat senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.